kuşlardan aldım. Gel ben ben, ben sana sonuna anlatırım. Sonra sana başka gerçeklerden bahsedeceğim. Merhabalar. Tanışıyor musunuz? Bende. İlk defa. İlk, İlk defa, defa. tanışıyorsunuz. Evet. evet. Merhabalar. Buyurun efendim hoş geldin. Toplu bir alkış alalım konuklarımıza şöyle başlayalım davetle. Burada olmaktan çok gurur duyuyorum her zamanki gibi. Gurur duyuyorsun. Evet. Bu harika. İlk defa bunu duyanı duydum. Ya. Gerçekten. sevineni gördüm de. Daha çok taze ama önümüzde bayram var. Abi olarak <laughs> evet, böyle abi şeyler. Olarak... Ola <laughs> hala aynı angutlukla devam ediyoruz. Yani <laughs> Estağfurullah. ben, de, bir sıkıntı yok. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Şey Aranızda... Şey Aranızdan her şey olabilir. Konuk sıkıntımız olmayacak yani ne güzel. <laughs> Az sonra Anadolu Kartalları ile ilgili konuşacağız. Çok güzel görüntülerimiz var. Hadiseye hazırladığımız sürprizler var. Ama önce Beyaz Show'da reklamlar. Reklamadan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Sen F16'ya bindin. Ne oluyor? Bindin yani kalkacaksınız. Ya bir de... arkanı dön otur. Güzel bir şey duyarsan dönersin bize en azından. <laughs> bir sohbet ederiz. Nasıl gidiyor yarış? Yani orada kimliğini saklayamıyorsun. Doğru. Sahnede şarkılarım. Ha. Yani orada bence doğal olmak çok önemli. Memnunlar mı değiller mi? Şöyle çok ufak bir şey alalım. Evet. Kesinlikle. Ya neyse bunu sormayayım. Bir koltuğuna mı yakışıyor, sahneye mi diye sormayayım. Kilosu, boyu, posu falan filan dediğin gibi onları düşünmeden dönüyorsun. Tüyse sanatçı olma yani. Olamazsın. <laughs> Montaj yaptı ve e, Hüsmen dayı ee, sizin programın içine Hüsmen Dayı'nın katıldığı programı izleyelim. Buyurun. Ve sahnedeki duruşunuz gerçekten çok takdir edilesi. Ama hiç korkmuyor musunuz bir gün birinin ayağınızı kaydırmak için bir şey yapacağından? I still remember the day you said to me my baby How you were my mentor, one day I hope to be. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Some days you were crying so much. We were so young and you did everything. Just like the mother that you are for me. But if I get emotional, that's because you are so special. I'm bir kere daha söyleriz, bir kere daha söyleriz. Abi, süper. Ee, ben hemen bir şey soracağım. Sen düet yaptın mı daha önce? Evet. Çiğli'de. Çiğli'de çekim yaparken kapının önünde böyle 8-9 tane kız var. Moda <laughs> <laughs> teras kulübüne bekliyorum böyle hani böyle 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 bekliyorum yani. Vay iyi ne güzelmiş ya. Kaç sene oldu? Üç. Gel bakalım bir ne olacaksa arkadaşlar. Reklam kaç dakika arkadaşlar? 5 <laughs> dakikamız var. Oh. Çirkin köpekler. Cebe koyuyorsun Çok herhalde. çirkinler. Ya hayvanın haberi yok. Doğum gününü hiç sevmez misin doğru mu? Doğru. E şimdi da sormayacağım o zaman sana. Bir şey varmış Evet halam <laughs> anlattı bunu bana. Hiç haberim yoktu. Bir hatırlamıyorum ama ağlamışız. Peki. Özgür Özgürinçi. Ben bu bölüme... Bu şarkı... Bu şarkı demenizin altında benim sohbetim hiç çekilmiyor. Öyle bir şey mi var bu şarkı Burada... Hangi parça? Ee, bu şarkı... Sıradaki parçayı siz seçin. Bu albümden hangi şarkı istersiniz? Kalbine yalan bulma. Bur Burjuva diyenler? Bence onlar bu şarkıları bilmiyor ha. Valla ben... So <laughs> bir şey var. Suratlarda bir tereddütle alkışlıyor. Sen hangisini söylemek istiyorsun? Benim için fark etmez. Bu şarkı hakikaten siz seçin. Ben de merak ettim mesajımı almış. Haydi buraya. o zaman evet, mesajımı evet. almış. Abi bir de haraki mi var? Efendim? Bu Burjuva diyorlar. <laughs> Emir de büyük geldi. Evet, evet, Sanatçının işi 7'de, 8'de, 9'da, 10'da biter. 11, 12'de biter bazen. Odada mı saklıyorsunuz ya? Ama <laughs> <laughs> sen bunu nasıl O odaya girme. Niye? Murat yaşıyor. Ya bir kere o kadar... Normal aileye mi? bak dışarı para sızmıyor. <laughs> Dayısı arabayı kullanmıyor. Aile şey olmuş yani. Bayağı beraber çalışıyorlar. Dışarıdan kimseyi almadan. Çok güzel almadı. bir şey ama. Güzel bir şey değil Ay, mi? Çok senin? güzel bir şey hakikaten. Ya